Şey var ya, <chuckles> Atatürk'e ait olmayan söze, güzel çamlığınızda mutlaka kalmak isterim. <chuckles> üç Şubat bin dokuz yüz otuz dört. Atatürk onu üç Şubat otuz dörtte söylemiş ama çamlık ellilerde altmışlarda yapılmış.
Sen o çamlık fotoğrafını bana da göndermiştin. Yani önünde iki tane adam fotoğraf çekilmişler.
Övün, çamlıkla ne kadar övünsek <chuckles> Ya arkada iki üç tane çam var ya.
<laughs> Hayır, bir de fotoğrafta çamlık yok.
<chuckles> Ya sosyal medya çok şey. Yani çok yanıltıcı.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bu, bunun gibi zamanında Twitter'da çok fenomen bir hesap vardı. İnonizm diye, bilmem hatırlar mısın?
Evet.
Bence de en hakiki mürşit ilimdir. Bak ona var ya. Yani <laughs> üç gün gülmüştüm.
<laughs> Ya şey böyle paylaşıyorlar ya mesela alakasız sözler, altında alakasız isimler, şey vardı ya, neydi oyuncu ya?
Nejat İşler.
Nejat İşler'in bir sürü sözü var ya. Ama bir de şey tipler var böyle yani kanaat önderi, anladın mı? Böyle sanat var, spor var, siyaset var, anlamadım. Bir şey var mesela, bilim var. Diyor ki doktor bilmem ne diyor mesela. Yaz Google'a, yok öyle bir de. atmış biri. Diyor on gelen diyor on hastasından dolayı dokuzu diyor aşıdan dolayı diyor kalp krizi geçirmiş.
Ya o aşıyı zaten her şeye bağladılar.
<chuckles> Ya her şeyi biliyorlar.
Böyle elli yaş üstü, tamam mı? Daha ziyade Instagram değil de Facebook kullanan hala ve Facebook deklarasyonlarını ciddi algılayıp din yayar gibi yayan bir kesim var.
Evet.
Yani mesela şu, Sinop'taki bulunan gazın kalitesinin belirleyip bu kaliteyle beraber, onun maddi yüküyle beraber aslında onun oradan çıkartılması gerektiğini ve çeşitli sebeplerle çıkartılamadığını ve bunu da dış minnaklara bağlayıp oradan bunun üstüne siyaset yapmak.
Evet.
Çok fazla popüler ve çok fazla inandırıcı.
Ne diyor? Beyanat veriyorlar mesela. Diyor ki altı Ocak işte iki bin yirmi üç itibariyle Facebook paylaşımlarda hiçbir sorumluluk kabul etmiyor. Tüm sorumluluk bendedir. İşte sorumluluğun reddi <chuckles> için şöyle şöyle siz de bunu kopyalayın yapıştırın. Şey atıyor bütün hani.
Cuma, cuma mesajı gibi herkesten geliyor.
<chuckles> İşte ablalara yürümüşsün. Ondan sonra siyasi olarak herkese küfür etmişsin falan. Onların hepsinden de-, deli raporu gibi. Yani benim hiçbir ehliyetim yoktur. O
O şey gibi işte, yatırım tavsiyesi değil. Mesela yaz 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 bunu al, bu kağıda yatır. Şimdi dolar alıyoruz, altın tam zamanı deyip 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 en sonunda minicik harfler yatırım tavsiyesi değildir.
değildir.
Hani ben götümü sağlam alayım da siz ne bok yiyorsanız yiyeyim o saatten sonra.
Ya işte çöplük gibi ya sosyal medya. Hem eğlenceli hem, hem çok, e, sinir bozucu, tahammül edilemez.
Çok eğlenceli. Peki bir şey soracağım. Sosyal medyada ikimiz de artık ikimiz de demeyeyim, yani hepimizin ciddi zaman geçirdiği platformlar. Tuvalette, iş alanında, çalışır gibi görünürken özellikle çok fazla zaman geçiriyoruz. Seni en irrite eden içlerinde, olay örgüsü olarak soruyorum ama şey değil, yani böyle spesifik bir video ya da spesifik bir paylaşım değil.
Evet.
En böyle genel anlamda ne seni şey yapıyor?
Ya beni şey çok irite ediyor. Mesela işte hepimiz, işte senin ben çocukluktan biliyorum. Neler yaptığını biliyorum az çok. Aynı şekilde bildiğim arkadaşlarım var. Ya biliyorum çocuğu ya da kızı işte ergenlikten beri tanıyorum. Çocukluktan beri tanıyorum. Biliyorum ki o belli bir şeyden geldi. Yani sosyoekonomik yapıdan aldı yürüdü. Ya şey paylaşıyorlar mesela işte iş, işle ilgili çalıştığı şirket buna demiş ki gel kardeşim bir eğitim var. Seni şuraya göndereyim. İki gün takıl. Ondan sonra gitmiş bu da diyelim ki nereye gitsin? Münih'e. Hiç leğende yıkanmamışçasına, hiç o Edirne'nin köyünden çıkmamışçasına.
<laughs>
Yani bu her gün Münih'teymiş gibi. Mesela tek fotoğraf. Anladın mı? Münih'teyim. Yukarıda şey yani Münih'teyim demeden bir Münih.
Münih.
Anladın mı? Münih.
Ya da mesela lokasyona bastığın zaman Münih açılacak spesifik bir alan.
He. Abidik gubidik bir kafe. Burada olsa gitmez mesela. Anladın mı? Orada bir kafe. Anladın mı? Altta da böyle şey. Her gün oradaymış gibi bir fotoğraf. Ve şey böyle çok det açıklama yapmadan gizemli. Her gün zaten. Bizim için bu çok sıradan bir şey. Yani babasının köyünde bir tane fotoğraf paylaşmaz ama o oradan böyle bir tane fotoğraf atar. Sen de ona tıkla. Hani tıkla ki bak ben neredeyim, ne yapıyorum? Gene buradayım. Bun, bunlar bence çok sahte.
Köye gidiyor mesela. Diyelim ki Münih. Münih açılıyor. Münih'in bir köyünden paylaşıyor. Yani Münih benim için o kadar normal ki ben artık köylerindeyim ve bizim köyümüz gibi.
Ne?
Hani ineğimi özledim.
He.
Bak hani kendi köyüne de bir <chuckles> hayır, mekandayız.
Gene bu köye, gene aynı köye gidiyorum.
Bak.
Yani hep Münih'e gitmek bizim için zaten hep şey. Buradan gitmiş Roma'ya, diyor ki sana o aşk çeşmesi var ya, köşede bir kilise var. Kilisenin dibinde böyle iki, iki sandalyelik bir kafe var. Onun kahvelerini kör bir çocuk kendi elleriyle çekiyormuş. Böyle anlatır sana bir saat. Çünkü ne öyle bir mekanı bulabileceksin ne onun gittiği. En Romalı o. En çok Roma'ya giden o. Gene bak ona uyuz oldum.
Bak onun muadili de şu. Sen gidiyorsun, geziyorsun. Sürekli böyle heyecanlı heyecanlı anlatıyorsun değil mi? Döndün mesela işte nereden döndün? Roma'dan döndün. Roma'dan döndün. Heyecanlı heyecanlı anlatıyorsun işte şu şuraları gördüm burada. Oradan biri çıkıyor bir tip diyor ki işte San de Paul'e gittim mi?
<laughs> Romalıların yarısı bilmiyor ama.
Kimse bilmiyor mekanı.
<laughs>
Orada gitmiş görmüş kendi bir tane mekanı gezerken almış ona hafızaya ya da fotoğrafını çekmiş unuturum diye.
Evet.
Sonra diyor ki San de Paul'e gittim mi? Sen diyorsun ki gitmedim yani ne alaka?
Gittim sanma.
Yani Roma'ya gittim deme.
Roma'ya gittim de oraya gitmediysen
Yani o mekana girmediysen yani Roma'ya boşuna gitmişsin. Sen, seni Roma'yı kim gezdirdi? Sürekli bir acı yarıştırma, sürekli bir güzellik yarıştırma ve bunun karşılığında da bir prim kasma var.
şey var mesela, hani hem itici gibi <laughs> olup hem biraz acınası bir komikliği var. Mesela hanemize hayırlı olsun tayfa var.
Aa.
Yani hanemize hayırlı olsun tayfaya muazzam uyuzum.
Hanemize ay hayırlı olsun'a bir ilave edeyim. Herhangi bir ilin affetmemesi. Yani bir Punisher <laughs>
İllerin, <laughs> illerin bir gaddar oluşu ve fırsat kovalayıcı oluşu. Yani
Mesela Ankara affetmedi. Ya niye durup dururken Ankara affediyor?
<laughs>
Ya da Ankara'ya bu affedicilik makamını veren kim? Ya da mesela o gün mal satılmayınca Ankara çok lütufkar mı oluyor o gün?
ben Ben bundan ziyade mesela şeye daha da şaşırıyorum. Bu paylaşmış ya mesela, almış. Ne almış? Diyelim ki bir tane araba almış. Hanemize hayırlı olsun yazmış. Arabayı da böyle çarşaf çarşaf koymuş. Altta da yüz otuz kişi şey yazmış. Hanenize hayırlı olsun, hanenize hayırlı olsun, kazasız belasız tekerine taş değmesin. Oğlum siz hazırda mı bekliyorsunuz bu hayır dua için? Yani ne ya da yüz yetmiş bir kişi anlaştığınızda bize oyun mu oynuyorsunuz yani? Ben mesela hayırlı olsun deme ihtiyacı hissetmiyorum. Çünkü benden habersiz gelişti bunlar. Yani beni çağırmadın buna. Paylaşmışsın, bir şeyler almışsın belli ki. Ama bunda da ekonomiyle beraber çıta çok düştü. Ya bu eskiden şey vardı öyle. Ekstrem bir şey vardı. Hani bu da bize kısmetmiş. Hani anladın mı? Geçerken de aldık Mercedes'i gibiydi. Sonra böyle Golf hanemize hayırlı olsun. Daha böyle spesifik olmaya başladı. Leon bir altı F R hanemize hayırlı olsun falan.
Kot pantolona kadar indi ondan sonra.
<laughs> Sonra bu şey ciddiyim, iPhone'lara indi. Kocişim de bana iki yüz elli altı çikolataytlar hayırlı olsun. Hani iki tane de yanına mavi jeans şeyi poşeti falan. <laughs> Şey çok çıta çok düştü.
<laughs>
Hani haneye artık biz şey gardıroba hakimiz.
Bir dönemde şeyler vardı mesela, tatilden fotoğraf paylaşırsın. Fotoğrafın altına enişten şey yorumu yazar. Der ki evladım nerede olduğunuzu belirtmeyin. Hırsızlara yol açıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra mesela bunun bir farklı versiyonu WhatsApp'ın ilk böyle, e, yayılmaya geçtiği dönemlerde eğer ki bu mesajı kırk kişiye göndermezseniz hesabınız bloke olma ihtimali var.
Evet.
Yayılıyor. Ya da bu mesajı yirmi üç kişiye gönderen istediği arabayı alabilir.
Neydi o, salavat zinciri miydi?
Hani
Böyle bir şey var. Bir şey vardı öyle. Dilek diliyordun da sen de yirmi üç tane tesbih mi yolluyordun birine? Öyle bir şey var. Ama en iyisi şey, ben arkadaşlarımı da trollediğim. Çok yaparım bunu yani. Mesela adam çok ciddi fotoğraf paylaşmış. Adam gitmiş Seul'e. Ya zaten mesela delikanlıysan Seul'den paylaşacaksın o fotoğrafı. Gitme yani burada bana Almanya'ya Almanya'ya ya. Bak şimdi gene geldim onlara. Neyse bu adam gitmiş Seul'e, işte arkada altta kongralar falan. Herkes şey. Yani Türkçe tebrik çok az. Herkes oradaymış gibi yapıyor zaten. <laughs> Ben direkt şey. Aa canım gözlerinden öpüyorum. Annenlere çok selam.
<laughs>
Harika olmuşsun. Annenlere çok. Direkt yapıştırıyorum altına böyle.
Amcam hayırlı olsun. Yeni işinde başarılar diliyorum. <laughs> Annenlere çok selam.
<laughs> Sen her şeyin iyisini hak ediyorsun. <laughs> Ya da daha, daha şey var.
Ya.
Diyelim senden bahsedecek ya mesela. Doğukan amcana ulaşamıyorum. Amcana söyle beni arasın. Mesela o şeyden mesaj veriyor. Sana diyor ki ona bir ulaş, bana dönsün.
Bununla ilgili en güzel gördüğüm ve gerçekten üç gün güldüğüm yorumlardan bir tanesi çocuk paylaşmış. Yeğenim Ahmet Cansız dünyaya gelmiştir diye. <laughs> Altına da yazmış.
Aa, o evet.
Başın sağ olsun kardeşim. Adamın soyadı Cansız.
O çok kötüydü ya.
<laughs>
Arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. Şey yapmadım.
Merhabalar. Adını koymak lazım. Başladı diyeceğim de bayağı da oldu aslında.
O evet. Onu şey yapamadım.
Ya çok ilginç.
Ben çok severek takip ediyorum ama mesela artık arkadaşlar arasında karar aldık. Birbirimize yollamayacağız diye. Biliyorsun Instagram'ın belli bir algoritması var. Bu algoritmayı biz şöyle kötüye kullanıyoruz. Bu yak-, hala meşhur. Yakın zamanda bayağı pik yapmıştı. Mekan tavsiyeleri var. Mesela Adamın gezmeye niyeti var, tamam mı? Karnı da aç. Sadece yol parası var. Diyor ki bir tane kamera ayarlayayım sağdan soldan. Abidik gubidik bir aksesuar takayım şuna. Dikkat çekecek gibi. Yanıma da bir tane kameraman gibi alayım ya da ben bir tane yaka mikrofonu alayım diyor.
Ya da bir
Yaka mikrofonu da elime alayım mesela, anladın mı?
Şorayı uzun yolda gibi.
Ee, bunlar iki daha kısa yollu. Aa, böyle gireyim dükkanlara. Mesela hiç gidilmemiş adama. Hani böyle esnafı popoflayayım. Hani önceden bir gidiyor belli ki konuşuyor abi böyle böyle benim takipçilerim var. Hani böyle böyle yayınlar yapıyorum lokal. Hani seninle de bahsedelim mi?
Tostu bedavaya getirme çabası var.
He yani öğlen yemeği çıkarım bize buradan. Ya da mesela İzmir'e kadar gelmişiz.
<laughs> Peki bir şey soracağım. O tostçunun o anda şölen yapması.
Ya zaten esnaf bir şımarıyor. Hani bir de şey zaten şöyle bir şey var. Videonun sonunda teyit istiyor. Herkese böyle değil mi?
Tabii tabii.
Yani evet alakasız.
Ya, <chuckles> yarım kalıp, yarım kalıp kaşarı koy.
<chuckles> Bir kilo kaşarı bölmüş dörde, anladın mı? Tost sığmıyor zaten. Erimez.
Tabii.
O ısı onu eritemez zaten, anladın mı?
Kangal kangal sucuklar içerisine koyuyor koyuyor.
Hani <chuckles> bir kanka sucuk ne kadar? yirmi üç lira diyor. Ha, içindeki kaşar yüz elli lira zaten.
Koyuyor koyuyor devam ediyor. Ve hunharca devam ediyor.
Ya esnaf çok gaza geliyor. Mesela bir de buluyor mesela esnafı.
Olan da ekmeğe yer yiyor yani.
He, zaten esnafta klasik bir şey var mesela. Şey vardı. Bunlar pandemide çoğaldı ya. Yakada şeyde çenede bir maske.
Maske beliriyor.
Çenede.
Evet.
Eller kapkara. Mesela gidiyor adama buluyor. Evet diyor Mehmet amcamız diyor döşeme altında otosanayide diyor seksen üç yıldır diyor dönerci diyor, tamam mı? Sıkıyor. Ya sormamış bile adama. Adamla hiç konuşmamış bile. Adamı diyor nasıl diyor ne kadardır yapıyorsunuz bu işi diyor. Kaç yaşındasın amca diyor. Mehmet amca diyor ki ben elli beş yaşındayım. altmış senedir bu işle uğraşıyorum diyor. Hani nereden altmış senedir bu işle şeyler rakamlar tutmuyor zaten. Bulmuş orada bir tane viran bir araba. Evet diyor biz diyor kendi tavuklarımızı diyor kendimiz yetiştiriyoruz diyor. Atıyor, sıkması lazım bir şeyler, tamam mı? İnanılmaz diyor. Herkese böyle mi yapıyorsun Mehmet amca diyor. Herkese böyle yapıyorum diyor. Böyle bir porsiyon. Bir de bağırıyor mesela. Hop biber geldi falan böyle. O amca orada istemsizce bir sunum hazırlamak zorunda kalıyor ve o gün ona hazır değil yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Buna benzer bir hikayeyi ben şahsen yaşadım. İzmir'de böyle Instagram'da gezinirken bir tane dönerci buldum. Ara sokakta. Dedim ki gideyim, belli çünkü.
Evet.
Babayı gömmüş devam etmiş.
<chuckles> Babanın doğum tarihini şey yapıyorlar ya mesela kuruluş <chuckles> baba doğmuş.
Since. Aynen since. Kuruluş da yok.
<chuckles> Tabii sil.
Since devamı Osmanlıca ama.
Tabii canım.
Hani böyle bir tezatlık var ortamda.
<laughs>
Abi neyse gittik oraya. Ben de bana o videoyu atıp yani o mekanda tanıştan arkadaşıma çekmek üzere aynı açıya video çekmeye başladım. Daha çekmeye başladım yani bastım tuşa üç kişi belirdi yanıma.
Şımardılar değil mi?
Abi sen fenomen misin?
Ee.
Ya yüz kırk kişilik Instagram hesabı neyin fenomen?
<laughs>
Ama bir anda benim de geri vites yapmayasım tuttu. Evet dedim fenomenim. Aa dedi.
Hemen kokoreci boynuna dolamalar.
<chuckles>
<laughs> Bizim hep sunumumuz böyle. <chuckles> Kuzudan direkt falan.
Dönerle beraber dönüyor.
Şey o ekmeğin tam ekmeğin içine boşaltıp bir sargı kokoreci mesela salıyorlar.
Tabii. Ama kaç lira diyor? on beş lira diyor.
Böyle ekmeğimiz ne kadar diyor. Böyle ekmeğimiz altmış lira. Nereye altmış lira abi?
Oradan da
Bir milyarlık kokoreç sardın içine.
oradan soruyor ya.
Evet.
Abi herkese mi böyle veriyorsun?
Evet.
Evet, herkese böyle.
Herkese böyle. Çok troll. Çok belli.
Ya
Keyifli de ama bir de şey buluyor. Yani dalga geçmek için söylemiyorum. Gerçekten artık çok çok yaşlı amcaları mesela yakalıyor. Hani amcayla diyalog da kuramayacak.
tabii.
Amcanın takılmış peşine. Amca yarım saatte o köşeye gidiyor dükkana. Çekiyor onu yavaş yavaş. Öbür tarafa gidiyor yavaş yavaş.
Sonra üç x alıyor, video koyuyor.
He, <laughs> video koyuyor. Amcayla konuşmaya çalışıyor. Amca anlatamıyor derdini. yüz yıldır diyor bu işi yapıyoruz ya.
Ya adam haklı. Adam Atatürk'ün ilk kurdurduğu şeyde mandıracılık sektöründen girmiş içeri.
<laughs> Yani ya şey çok çok silkeleme var yani. Ama tabii onlar mutlu, biz mutlu. Yani bunun sonu yok. Mekanlar gitgide salaşlaşıyor. Ne kadar daha bilinmeyen, daha gizli kalmışı bulunca o kadar şey oluyorsun. Gizli lezzet bulmuş oluyorsun. La o kadar da gizli değil bu ya. Yani eskiden sosyal medya yoktu, yayılamıyordu. Ama artık ünlüler ünlü zaten.
Evet.
Sen daha kendine niye oto kaportacılar sitesinde şey, mobilyacılar sitesinde şey buluyorsun?
Dikkat ettin mi? Vedat Milor vardı eskiden. Hala var Vedat Milor.
Ne?
Aktif bir, ya bu işin üstadı olarak nitelendirilen ve onun gittiği yerlerde ilgili e, mutlak suretle insanların tercih ettiği lokasyonlar vardı. Vedat Milor artık Twitter'dan komedyen oldu.
Ne? <laughs> Ama bitti.
İnsanlar mekan öneri oldu. Yani hayır, adamın adam dedi ki bu iş böyle yapılacaksa ben yokum dedi resmen.
Gidileceklere gittiler yani. Ya biz diyor yok diyor süt kuzusunu diyor.
Onun da şeyi çok iyi değil mi ya? Telefonu düşürdü, hiç sikmeme yemeye devam etti.
<laughs> Ama geri dönüşü yoktu onun ya. <laughs> Olmuyor.
<laughs> O rahatlıkta istiyorum.
Belki de o da böyle yapmak daha bak konuşuyoruz en azından bu olayı. Yani
Çok değişik bir ortam. Sadece bak birçok alana geliştirebiliriz konuyu. Mesela e, her gördüğün deneyen kız popülasyonu var. Tamam mı?
he.
Buna karşılık da evdeki aletlere usta sokmadan denemeye kalkıp asla onu toparlayamayan bir erkek var. Mesela şöyle biraz genişleteyim. İşte anlatıyor. İşte diyor bugün diyor. Bir de onların şeyi var biliyorsun, bir tek ses. Yani şey gibi. Hutbe verir gibi tek bir ses halinde. İşte bugün e, eve geldim.
Evet.
Eve geldikten sonra evde tabii şey yok.
Videoyu seslendiriyor çünkü. Bir prodüksiyon var.
Üstüne seslendirme var.
Çöpün kenarında bir tane sandık buldum. Bir de sünger parçası. Dedim ki bununla ne yapabilirim? Deli dürttü beni. Anladın mı? İşe giderken birden bıraktım.
Derya Baykal'ın yeni versiyonu.
He, ya ama bırak o süngeri rahat ya. Bırak. Ay yapıyor mesela sehpa yaptım diyor.
Mesela.
Sehpa mı? <laughs> Yani olmuş mu bu sehpa?
Tamam işte.
Gazete kağıtlarına tutkal sürmüş. Sehpa yapmış. Tutkal verdi oraya. dört yüz milyonluk tutkal parası verdi. Eski gazetelere. Bir boka da benzemedi. Boyadı onları, rezil oldu. Böyle adamlara sonra gidiyor Koçtaş, Tekzen falan bile sponsor oluyor. <laughs> Şey var ya mesela. Hiç kimse soru, sormuyor ama tavsiye veriyor mesela. dört takipçisi var.
Çok sorulmuş.
Çok sorulmuş. Evet, ben tüy dökücü kremle kara lekelere çözüm buldum diyor. Yanıyor surat, derisi düşüyor.
Ya gidiyor vazelini alıyor, onunla yapıyor, bunu katıyor, bununla çıkartıyor. Sonra diyor ki işte tamamen yüzde yüz doğal, asla kimyasal içermeyen bir rolan elde ettim diyor.
Herkes eczacı değil mi?
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Abi Nasıl ter koktuğunu bir de etrafı sormak lazım.
Evet. Atomum.
Ya koltuk altı düşüyor. Hani evet diyor bunu yaptıktan sonra epilasyona ihtiyacınız kalmayacak tabii ki de. Yakıyor çünkü bölgeyi. Anladın mı? Yani koltuk altın yok.
Evet, koltuk altın yoksa epilasyon da yoktu. O şey gibi neydi o ünlü oldu. O adam da milyoner oldu ha. Kavruk bir abi vardı ya şey yapan. Sürekli hani böyle ellerinle ama böyle yap ama böyle yap ne yapıyorsun falan diye.
Ha.
Unut.
Böyle şu an gö- tabii göstersek de anlaşılmıyor.
Chubby miydi? Çok sıktım ya. Muazzam sıktım. Alakası yok. Kısa yolları gösteriyorlar falan. Enteresan tavsiyeler.
Ben geçen denk geldim. Mikser. Tamam mı? Hani herkes ona sonuçta bulaşık makinesi satıyor ve yıkıyor. İşte diyor ki bu mikseri diyor yıllarca diyor yanlış diyor yıkamışız. Şimdi diyor şuradaki parçayı itiyoruz. İtiyor. Ondan sonra açıyor. Sonra görüntü bir anda kayboluyor. <laughs> Görüntü bir daha bir geliyor.
<laughs> Seko, parça dedi de segman dağıtıyor ya.
Mik Aynen.
<laughs> Aleti dağıtıyor.
Abladaki diğer görüntü şu. Bir daha görüntü gösteriyor. İkinci mikseri anladın mı? Sadece o parçasını gösteriyor.
<laughs>
O toplamış gibi.
Evet.
Ya onu ben Zeynep'e gösterdim. Zeynep dedi ki aa dedi mutlaka denemeyiz burası çok pis deniyor. <laughs> Anasını sikti bir daha toplayamadık.
Yani o sekmanı oradan çıkardın.
Sonra yenisini aldık işte.
Sıfır sekman takman lazım.
İşte Arçelik neden sponsor oluyor? Bak bakalım neden acaba?
Evet, ya hadi bakalım. Bak şimdi nereden <laughs> bu aleti nasıl bozarsın biliyor musun ablacığım? Buraya bastın mı bu alet çöp. Böyle bir yayın yapmalısın. Ya şey çok iyi. Adam gidiyor mesela alakasız bir yerde birini buluyor. Mesela diyor ki evet efendim diyor. Konuşuyor mesela adamla birkaç bilgi alıyor şey diyor. Evet Ahmet amca Karaman'da yaşıyor. Dördüncü nesil hotdogçı. Dedesi Karaman'a hotdog'ı getiren adam. Ya nerede hotdog getirdi bunun dedesi? Bunun ya Türkler ikinci, üçüncü nesilde zaten. Hani iki nesilde biz köye ulaşmıyoruz mu abi?
Ya daha Abraham Lincoln hot dog yemedi o dönem.
He, yani sen nereden dördüncü kuşak senin deden? Nerede, nasıl bir soylu? <chuckles> Amerika'ya ne ara gitti de hot dog yaptı ya? Ne yaptı?
Keşfe, hayır keşfedip onu alıp mı geldi?
He, şey var bir de mesela. Ben gençken Michigan'a gittim. Michigan'da bulaşık yıkadım. Hamburger yaptım. altı sene Michigan'da hamburger kurslarına gittim. Geldim Karaman'da bu mekanı açtım.
Ama her ilde öyle bir mekan vardır. Mesela her ilin şöyle bir mekanı vardır.
He.
Buranın buranın pizzası, buranın pizzası çok ünlü.
Michigan'a gitmiş biri mi?
Neden? İşte buranın bir pizza ustası gelmiş İtalya'da, seyyah, geze geze hem pizzayı öğretmiş hem de kendi ekonomisini sağlayarak dünyaya gidiyor.
Evet.
Ya bu adam gerizekalı.
Evet.
Yani neden böyle bir geçim kaynağı oluştursun kendine?
O arada da gelmiş şey köyüne.
Tok, Tokat'ın bir köyüne gelmiş.
<chuckles> Tokat'ın köyüne gelmiş.
Bizi.
Bir çevirmiş böyle havada pizzaları. Oradan da kapmış Veli abi.
Herkes bu falım reklamı gibi. Wow herkes.
<chuckles>
Ya bu insanların biz de dahil olmak üzere sosyal medyadan inanılmaz bir etkileşimimiz var.
Hmm.
Ya iyi yönleri de kötü yönleri de tabii ki de. Biz şimdi hani kendimize uyarlıyoruz ama sonuçta biz de bunun acısını çekiyoruz değil mi? Sen şimdi mesela sosyal medyaya herhangi bir şey koyabiliyor musun?
Yok abi nerede ya?
Koyamıyorsun. Neden koyamıyorsun?
Yok ya. Koruma içgüdüsü. Ne yazacağını bilmiyorsun ki.
Mahalle baskısı sosyal medyaya taşındı.
Oğlum çok dalga geçiyorsun.
Tabii.
Yani çok dalga geçtiğin için şimdi yarın bir fotoğraf paylaşacaksın.
Çoluğundan çocuğundan çıkar gibi.
Eskaza şansa bela senede bir kere bir yere gidiyorsun. Tatile bir yere. Paylaşmış diyecekler. Onun için e, paylaşamıyorsun. Kalıyor. Çünkü sen çok dalga geçiyorsun.
E biliyorsun adamı. Yani o adamla sen dalga geçtiğin için seninle de dalga geçecekler yani.
Ya bir de felsefi boyutları var bu işin. Örnek veriyorum, Chopin yazmış, tamam mı? Mutlu Olma Sanatı diye bir kitap yazmış. Orada <laughs>
İnşallah Chopin yazmıştır. Bilmiyorum. Sıkıyorsun burada. Açıp açıp bilmiyoruz ya.
İşte bak mesela Google diye bir şey var. Açın bakın.
Ya Google'da da doğrusu yok ki.
Google'da da başım ağrıyor diyorsun, kanser çıkıyorsun zaten.
Ya güzel Çamlığınızda mutlaka kalmak isterim. Yani böyle bir söz var ya. <laughs> Ya bilmiyorum. Ben de çok içerisi çöplük. Ama eğlenceli de tabii.
Çok eğlenceli.
Ama çok da şey var ya.
Çok eğlenceli.
Enformasyon. Adam gidiyor Doyran bilmem ne işte Balıkesir Doyran Köyü'nü Sevenler Derneği'nde paylaşmış bir dört Turbo Astra iki bin on bir tek parça bu boya. <laughs> Çamurluk değişen.
Ne alaka?
<laughs> Yani ne alaka şimdi?
A- a- altında şey var. Güzel köyüm.
He.
Adamın tekinin fotoğrafı.
Evet, ben bu grubu çok sevdim.
Ar- arkada mera.
Herkese hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar falan böyle. Bilmiyorum ya.
Ama zaman geçtikçe, yani yaş büyüdükçe daha doğrusu, bu tarz şeylere özlem artıyor.
Güzel. Biz de böyle olacak. Of. Çok acayip ya.
İlginç bir mecra.
Ya sün, mesela atıyorum adetleri değiştirdi. Yani eskiden atıyorum ne vardı? Türk toplumunda bazı adetler vardı. Şimdi mesela onlar kalktı, baby shower'lar, cinsiyet partileri falan var mesela. Bir de cinsiyet partisinde o Instagram'a atarken ne kadar çirkinleşebilirsin, ne kadar absürt bir şey bulabilirsen o kadar farklısın. En son mesela traktörün egzozuna şey takmışlar, balon.
Ha, cinsiyet partisinde mi?
Cinsiyet partisi. Arkadan biri traktörle gaza basıyor. Öndekiler çığlık kıyamet, tamam mı? Köye gitmiş sırf bunun için yani. Biri demiş ki böyle bir fikrim var. Öbürü de demiş ki tamam, bence çok mantıklı. Basıyorlar gaza, basıyorlar. Büyüyor büyüyor büyüyor, bir patlıyor erkek çığlık kıyamet mesela, traktörcü kalıyor şey içinde. Tamam mı? Böyle bir parti.
elli liralık mazot gitti.
Ha, bununla konuş. Tamam mı? Bu parti yapar. Yarın ne ki mesela çocuğa sünnet yapayım. Ya ne bileyim sünnet de kaldı mı falan der mesela. Ya da başka bir şey yapayım de eski adetlerden onu sevmez.
Eski adetlerin yönü birçok noktada değişti. Mesela eskiden davetiye gönderilme gibi bir şey vardı değil mi? Davetiye gönderirsin düğünle ilgili ya da mesela herhangi bir açılış yaparsın mekanın, gönderirsin. Şimdi ne oldu? WhatsApp'tan gönderiliyor.
Ya.
İnsanlar da buna bir Cem Yılmaz edasıyla cevap veriyorlar. yüz dolar gönderiyorlar.
Evet ya.
Bak, bak o ince detaya bak, şakaya.
Şakalar.
yüz dolar, hani sen bana buradan gönderiyorsan ben sana böyle gönderirim gibi. Böyle durumlarda eskiden yapılır, aranırdı. Değil mi? Ya da mesela gidebiliyorsan gidilirdi. Böyle adetlerimiz vardı.
Bir de önceden giderdin. Mesela bir ay önceden geçerken oradan davetiye alırken hem geldik sizi görmeye hem de bak bir ay sonra düğünümüz var.
Yapılacak bir şeyimiz var mı?
Heh.
Bu konuda şunu anlatmak isterim. Ee, yakında ve sürekli yaşadığımız bir şey. Eşimin, e, inanılmaz bir taziye taktiği vardır. Karşı tarafı öldürerek, e, yakınına ulaştırma taktiği diyoruz biz buna.
<chuckles>
Bunu işte yakın zamanda bir, e, kaybı olmuştu. İşte arabayla da gidiyoruz böyle biz de. Lokasyona doğru gidiyoruz bir de. Yani hani hem tarıyoruz hem gidiyoruz ve yapılabilecek bütün şeyleri yapmak üzere oradayız. Aradık. Yaşlı da bir kadın. Eşini kaybetmiş. İşte ben konuştum önce. Dedim ki işte başınız sağ olsun mesela. Olması gereken bütün kalıp cümleleri söyledim. Sonra telefonu Zeynep istedi. Zeynep'e verdim. Zeynep başladı. Dedi ki <laughs> Ahmet amcayı çok severdim dedi. Tamam, buraya kadar normal. Sen şimdi Ahmet amcası nasıl yaşayacaksın?
Ha.
Bak şimdi kalıptan girmeye başladı. Damardan giriyor. Üstüne de bir miktar zaman da geçmiş. Yani acı, acılar soğumuş.
Ne? Karşı tarafta ya, e, falan. Karşı tarafta ezber cevaplarda bu yok.
Acı... Tabii.
Karşı taraf böyle kontrpiyede kalıyor.
dört yüz dört.
<chuckles> Ben böyle bir soru geldi.
Mavi ekranı açtı.
Nasıl yaşayacağım?
Şimdi sen onsuz nasıl yaşayacaksın? Şimdi sana zor olmayacak mı? Bak arka arkaya arka.
Ev soğuk gelir.
<laughs>
<laughs> Şimdiye kurtlanmıştır.
Ay karşı taraf da yumuşatıcı cevaplar veriyor ki Zeynep hani artık savsın başından diye.
<laughs> Na-, nasıl yumuşatabilir ki? Zaten sevmiyordum falan mı?
Şey diyor. Hayır yani işte şimdi diyor şu an hani çocuklar geldi onlarla beraberiz. Bak Zeynep kontrpiyede bekliyor.
Hmm.
Cevap şu.
<chuckles>
E çocuklar gidince ne olacak?
Eh, duvarlar üstüne üstüne gelmez mi?
<laughs> Ay.
<laughs>
O yatağa yalnız girmek nasıl bir duygu?
O istiyor ki beraber hani bir kabir azabı <laughs> olursa mümkünse.
Ya işte aile büyüklerinden bir tanesinin vefatı haberi geldi. İşte ben aradım. Telefonla konuştum. Karşı tarafta şey diyor. Ay işte diyor Zeynep nasıl falan diyor. Zeynep de telefonu istiyor. Kung fu yapıyorum ben yani. Zeynep'e o telefonu vermemek için. Ya versene. Ya diyorum şu anda Zeynep müsait değil işte konuşalım. Çünkü biliyorum ki o istiyor ki benim akrabalarımdan bir kişi daha eksilsin. Anladın mı? Yani bir kişiyi daha nasıl götürebiliriz? Bu şekilde götürebiliriz. Ya artık şöyle hani tekniğimiz şu şekilde işliyor. Zeynep telefonu alıyor. Merhabalar. Kalite standartları gereği görüşmemiz kayıt altına alınmaktadır. Acınızı paylaşmak istiyorsanız biri, acınızı yaşamak istiyorsanız iki. Es kadar ikiye bastın mı sıçtın. Yani sonradan bir, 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 bir bile bassan da yapacak hiçbir şey yok. O saatten sonra Zeynep modunu açıyor. Turbo ile gidiyor üstüne.
Neyse deyip kapatıyor. <chuckles> Mehmet amca sekizinci kuşak hamburgerci. Kendisi Çankırı'ya ıslak hamburgeri getiren adam.
O zaman herkese iyi günler diliyoruz.
Bye.
Görüşmek üzere. Adını koymak lazım bitti.